Türkiye'deki insanlar inanılmaz tutucular arkadaşlar. Aynı zamanda da gericiler. Sağcısı da böyle, solcusu da böyle, ortacısı da böyle. Galiba bu topluma mal olmuş bir durum. Yeniye bir alerji var. Bunu en basit olarak günlük hayattan örnek vereceğim. Çünkü yalnızca politik bir şey söylemiyorum. Tabii ki politik yanında var ama yalnızca politik değil, günlük hayata da işlemiş. Emre Fel diye bir sanatçı çıkıyor. Hemen linçleme kampanyası, hemen karalama kampanyası. Aleyna Tilki çıktığında aynı şey oldu. Yani biz aslında yetiştirebileceğimiz süperstarları, yetiştirebileceğimiz değerleri de aslında kendi elimizle törpülüyoruz. Çünkü eğer o insanlara alan açılmazsa, destek verilmezse o insanlar zaten bir yere ilerleyemeyecek. Yoksa bizim seksen beş milyon içerisinde hiç mi kendini geliştirecek entelektüel insan yok? Bazı Reels'ları görüyorum. Hiçe saydı Fatih ırkımızı falan diye. Arkadaşlar bin dört yüz elli üç yılın üzerinden altı yüz sene geçti. Anmayalım demiyorum, unutturalım demiyorum ama muhakkak aşılması gerekiyor. İleriye bakmamız gerekiyor. Patates yiyor dediğiniz o komünistler bin dokuz yüz altmış bir senesinde uzaya gittiler. Uzaya altmış sene evvel. Biz hala din konuşuyoruz, gerici şeyler konuşuyoruz. Hala Fatih, hala Abdülhamit falan diyoruz ya. İnanılmaz bir durumdayız.